Arkadaşlar günaydın, günaydın, günaydın. Kısık konuşuyoruz çünkü saat çok erken. Saatimiz şu an 7:50. Erkenden uyandık, yani sabah namazına uyandık. İrem Çakıcı sağ olsun beni uyandırdı. Namaza başlamak istiyorsanız öncelikle namaz <laughs> kılan bir dost dedim. Sabah namazına başladık bile arkadaşlar. Şimdi de Genç Ofis'e geldik. Genç Ofis KYK'da bir çalışma alanı. Bugünü beraber geçirelim istedim. Sabah erken saatlerde ders çalışıyoruz. Sonrasında bakıyoruz artık, bilmiyorum neler nasıl şekillenir gün. Öncelikle size şu alanı göstermek isterim. Arkadaşlar şöyle bir alan. Şu koltuklar dünyanın en rahat koltukları. Böyle böyle. Şuraya da birazdan başlayacağız. <laughs> Arkadaşlar bavulumla inmem. Yani neye canım çalışmak ister kestiremiyorum asla. Şeye çalışıyorum şu an. Çıkmış soruların çözümünü izliyorum. Bir yandan da ben çözmeye çalışıyorum. Çünkü biraz korkuyordum açıkçası. Korkuyordum değil yani, çözemezsem üzülürdüm diye düşünüyordum. O yüzden dün çalışmadım. Yani dün sadece bunu yapmayı istiyordum. Bunu yapmayınca hiçbir şey çalışmadım. O yüzden şimdi dedim ki günün başında bu aklımdaki yükü atayım. Devamında daha keyifli çalışırım diye düşündüm. O yüzden sabaha bunu aldım. Öyle çıkmış soru bakıyoruz. Bakalım bakalım. Şu an alan eğitiminde çalışıyorum. Siz ne yapıyorsunuz? Aranızda çalışan varsa. <laughs> Ama ben sabah çalışmayı seviyorum. Çünkü zaten akşamdan sonra benim bitiyor yani. Şeyim bitiyor, pilim bitiyor. O yüzden ne çalışırsam sabah çalışıyormuş gibi hissediyorum yani. Sabah çalıştığım yanıma kar gibi. Öyle. Buna da 2 gündür tam kalkıyoruz yani. Evet arkadaşlar, çaylarımızı alıyoruz. Kahvaltı saatine giriş yapıyoruz. Burada böyle sadece gösterişe koyulmuş şeyler var. Bunların hepsi parayla satılıyor. Ama şu gözleme mesela alabiliyorsunuz her gün. Evet arkadaşlar, patatesli böreğimiz, kahvaltılıklarımız, çayımız ve drink water'ımız. İrem gariban sofrası. Ustam sofraya kurdu. Birazdan inşaata girişecek. Arkadaşlar derse geldik. Keyifler nasıl keyifler? Benim çok iyi. Her adımda bir pişmanlık yalama bırak. Siz ne yapıyorsunuz? Hayat nasıl gidiyor arkadaşlar? Okula geldik. Home sweet home değil. Home school home. Hayır. School sweet school. Evet. Tamam. Arkadaşlarım beni yeterince dinlemediğinde kameraya konuşma kararı aldım. Yani bu video 10 saat. <laughs> Meva bitmiş. 4. sınıf Meva'yı yormuş. Zam gelin. Bir de bugün mavişim mavilendim olmuşuz. Gelemedik. Hoca derse başlıyor çünkü. Ne ders aşkı. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Nasılsınız? Ben iyi değilim. Size bir kötü haberi vermek için bu videoyu açtım. Bu kötü haberle videoya başlamak istiyorum. Bir saniye bakın arkadaşlar. Bu kapanıyor değil mi? Sonra ne yaparız? Mesela böyle açarız. Ve ben vloglarımda ne yaparım? Hep şu manzarayı çekerim. Ne yaptılar? Hayallerimize cam vurdular. Şu an açılmıyor arkadaşlar artık.
O şekilde ayarladıkları için açılmıyor. Ve artık manzara gösteremiyorum yani. Manzara çeksiz videolar. Yani arkadaşlar bu kötü habere üzülenler yoruma üzgün yüz <laughs> bıraksın. Neyse arkadaşlar ama biz gerçekten üzüldük. Çünkü hani böyle sabah uyanıyoruz, şuraya geliyoruz, bir camdan bakıyoruz, ayılma gibi yani, değil mi? Hani cam yok. Var da şöyle hava mı alacağım, böyle mi ayılacağım yani? Kötü oldu ya. KYK yazıyor. Neyse yine de KYK tabii ki çok iyi falan. <laughs> Arkadaşlar bugün okula gidiyoruz. Günlerden cumartesi, tarihimiz 2 Mart 2024. Okula gideceğiz. 2 gündür yurttaydım. Şimdi bir değişiklik. Şaka şaka, o yüzden değil. Aa arkadaşlar Sefo geliyor. Sefo neden geliyor? Çünkü duydu. Duydu ki biz buradayız. Dedi ki gençlerle bir buluşalım dedi. O yüzden Sefo geliyor. Bizim için sağ olsun, var olsun. Biz de onu Hendek'te misafir etmeye gidiyoruz. Ev sahipliği. Arkadaşlar şimdi gözlerimi kapatıyorum zaten açamadığım için ama İrem Çakıcı'nın yaptığı makyaja bakın hemen. Çakıcı ya, biliyor bu işi. Make-up için İrem Çakıcı 60'a mail atabilirsiniz arkadaşlar. Özel günlerde çok iyi. Bugünün ne <laughs> özelliği var bilmiyorum ama özel günlerde gayet iyi. Bakın. İnanılır gibi değil. Çanta hazırlayacağız. Çanta olarak ilk krem kol çantası gibi düşündüm ama kitaplarım sığmadığı için maalesef son sene küçük çantaya hasret kaldık. Direkt şunu takacağım. Şöyle. Ama içine ne koyacağımı ayarlayacağız. Arkadaşlar çok zorlanıyorum. Yani neye çalışacağım karar verirken çok zorlanıyorum. Seçemiyorum yani. Bugün hangi derste çalışayım sorusunun cevabı yok bende. O yüzden zorlanıyorum. Allah başka dert vermesin. Genç ofis diye bir alan var. Çalışma odası. Orada çalışıyoruz 2 gündür. Ama gerçekten bugün çalışamazmışız. Çünkü sabah mesela indik. Yok. Yani dizi izleyip yukarı çıktık falan. Yattık, koltuğu çok rahat çünkü. 2 gün yetti yurtu. Yani herhalde denge böyle ilerleyecek. Biraz yurt, biraz okul. Öyle her yerde sıkılmadan oradan oraya KPSS kuşları. Haydi çantamızı hazırlayalım. Sadece alan çalışsak yeterli olur mu diye düşünceler sarıyor beynimi. Kitap götürüyorum, orada çalışmıyorum, geri getiriyorum, sinir oluyorum kendime. Onu taşımama değmiyor. Çalışma işimden çok onu taşıdığıma üzülüyorum yani. Direkt derse girdik konuya. Siz ne yapıyorsunuz? Alan çıkmış soruları çözeceğim. İnternetten eğitim bilimlerinde
Bende var.
ne var?
Videodan almıştım. Alan çıkmış soru.
Çantamız hazır. Abla KYK diye ben. Merhaba de.
Mescide bir girişimiz var bir de.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar minibüste kavga çıktı. <laughs>
Kaos. Çocuk vardı, onu duydun mu sen? Duyulmayacak gibi değildi, kulaklıklıydı ama.
Kanka kulaklık var. Çocuğun sesi çok kalındı böyle zaten.
Evet. Ne yapıyorsun mu?
Kulaklığı takmış, geçebilir miyim diyorum hiç.
Aynen. Hiç.
Duymuyor bile.
Dünyadan bir haber. Ve yeni nesil işte arkadaşlar.
Bir tane vurdu. <laughs> Bunlar sana verdi.
Kavga nasıl çıktı? Sonra İrem yere yapıştırdı.
Tamam o kadar detaylı anlatma. Kanka ondan sonra beni kötü bilecekler.
Üstünden geçti. Adapazarı'na gittiğimizde Kore mutfağında <laughs> İrem istiyordu arkadaşlar.
Ay şerefsiz. Anladım İrem istedi.
Ben Kore mutfağında...
<laughs>
Aa, babamın yeri. Babamın yeri derken <laughs> babam burayı seviyor o yüzden.
Dayının yeri.
Lazım.
Babacığım neyse. <laughs> Ben biraz ağlayacağım. Babamı özledim. Arkadaşlar İrem dedi ki <laughs>
Ya.
Arkadaşlar Kore mutfağı denemek istiyorduk, tamam mı? Oraya gidecektik. Sopung muydu?
Aynen.
Sopung. Neyse arkadaşlarımız kabul etmedi. İyi ki kabul etmemişler.
<laughs>
Duymasınlar ama kapanmış. <laughs> Yani gitseydik boşa gitmiş olacaktık. Bir de orada kalacaktık.
Arkadaşım bunlar aramızda kalacaktı.
Pardon. Ay! Bahar geldiğinde mi ben böyle olurum? Arkadaşlar BİM turu diye ben ama BİM'den yani buradan değil de Hendek'teki diğer BİM'de video çekerken ne yapmaya çalıştığınızı anlayabilir miyim demişti bir kız. <laughs> Ben inanıyorum. Bir daha de dediğini bana dedim ki kilo aldım dedim, bundan alsam mı? Hem de bana dedi ki yeşil şöyle kilo vereceğini sanan o kız. Ben çok inanıyorum etkisine arkadaşlar. Ama bu kuşburnu mu? Kuşburnu istemiyorum.
Sen bunun kayısılısını alıyordun. O güzeldi biliyor musun?
Evet. <laughs> Sen de sevdin galiba. Narlı alsam zayıflatır mı beni?
Sevdim. Nar çok severim.
<laughs> Burnu elma.
Aa Şevval ben ne alacağım?
Hangisi zayıflatır benim? Benim. <laughs> Aa.
<laughs> Glutensiz deve bisküvisi. Nasıl?
<laughs>
Bunu alsam mı? Nasıldır ki tadı?
Kanka niye glutensiz alıyorsun? <laughs> Hassasiyetim mi var? <laughs> Alışveriş. Kanka hassasiyet.
Züber bir şey ya.
<laughs> Kanka debim tuttu. Evet.
Sevinme. <laughs> Ya biz ne yapıyoruz? Aa bu ne?
Tüm şakaları.
Kız bu ne?
Aa, pancake. <laughs> Kerem.
<laughs> Pancake.
Pancake. Bu ne gerçekten? Aa, yulafımın üstünü süslesem ya. <laughs> Şeklinde.
Nasıl bir şey ki bu?
Leblebi. Allah aşkına.
Ben çok severim.
Kanka leblebiyi bu kadar süslemeye gerek var mıydı? Ha, bu şekerli leblebi bildiğimiz.
Ya ne kadar zekisin.
Vardı pardon, onlar güzel oluyor.
Burada bir şey alacaksın.
İrem Çakıcı'nın bu stil şaka mı?
Bir dakika dur. Kolum girmiyor. Ben
Kankim ya. Ama çok yakışacaktı. Ya.
çok iyi uyar diye düşünüyorum.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Trencine olay.
Ben de düşünüyorum. Bir dakika dur bakalım.
Aa, dondurma. Dondurma çok seviyorum. Saat 3 oldu. Bilin bakalım hangi iki... Şimdi bir şey de diyemedim bize ama hangi iki kişi <laughs> iki Safiye <laughs> hala dersin başına oturmadı.
Safiye, iki Safiye. <laughs> Safiye.
Yani bir de doldurduk çantaları göya.
Abartmayalım ya.
Sus.
Arkadaşlar bugün çok güzel bir gün. Şöyle tutsana ya. Gölgede bizi şey yapıyorsun.
Pardon.
Aa <laughs> çok güzel.
<laughs>
Of, sinirliyim ya.
Yay. Sus ya. Sen de hep sinirlisin.
Bak tam bana göre.
Şu. <laughs> Hadi vur. Kanka sinirini at. Boya bak.
<laughs> Şöyle çeksene.
Uzun hissettin mi?
Ay çok iyi.
<laughs>
Benim bunda rekorum var ha. Öyle.
Ya gelin Atatürk Parkı'ndaki rekora bakın, İrem Çakıcı'nın eseri. <laughs> Ama 2 yıl önce. Arkadaşlar bu bizim dondurmacımız.
Ama.
Açıksa yiyeceğiz. Totem. 1, 2, 3 göreceğiz şimdi. Açılmış mıdır sence? Hayır. Tatlı var ya. Abi ne olur seri aç. Bakın burası dondurmacımız. Yaz gelsin. Ramazan da açılır ha. Ramazan akşamlarında şuradayız. Dırırın dırırın dırırın. Ramazan'a son 10 gün. Şu an Ramazan olabilir bu videoyu attığımda. İyi oruçlar. <laughs> Allah kabul etsin. <laughs> Şuraya çeksene. Bunların hepsi bize anı. Burada biz beden oynuyoruz.
Ay <laughs>
<laughs> İrem bize bir anı.
kanka bunu böyle tutmak çok zor bir dakika.
Kanka. Ha.
Arkadaşlar biz burada oyun dersini yapıyorduk.
Burada mı oynuyorduk?
Evet.
Aa evet.
Arkadaşlar burada da oynuyorduk oyunumuzu. Oyun dersini burada da yapıyorduk. Ya Atatürk Stadyumu canı.
Hendek spor sahası arkadaşlar.
Kampüse geldik. Bugün dünyanın en boş hissiyatını veren günü. <laughs> Hiçbir şey olmuyor yani, bir şeyler çabalasak da olmayacak gibi. O yüzden en iyisi biraz da burada oturmak. Şuraya geldik, 5 saat oturduk. Şunların hepsini boş yere taşıdım.
Şu dışarıdaki masa boş. Burada da yok.
Arkadaşlar konserde maç izlenir mi ya? Hep sen yanımda. Benim sesim arkada böyle çıkacak mı? Gelmedi değil mi?
Yok.
Söyle benim olayım bir daha bir daha. Mükemmel bir film tadında. Hatta gözlerimin önünde bana göre biri var. Kabul edecek bir günü sever. İki sene geceler. Güzel ol, güzel ol, güzel ol.
Ich küss dich, packe deine Hüften in der Hand und mach dich glücklich.
Ya ya. Duvar anlamaz bunu. Sana ben daha ne diyeyim ki ben cebimi yiyor gibi. Kesin bu kesemiyorum böyle numara. Başarılar diliyorum sana da. Güzel hatırlamak istiyorum tüm olanları. Peki telefonu çalar arada. Modun olur yerlerin, sıkışır tamam bana evin gelir dar. Bilmem biraz kimledin. Hani oradaki kadar elimdeki dar. Gelmedin olsun ki bu hüsrandan bir geri. Pişman oldum çok erken. Hiç bitmeyecek derken de yaktığım ateş sönerken.
Sefo. Merhaba arkadaşlar.
Konserimiz bitiyor. Yay! Sefo hoş geldin.
Kaç tane şarkı söyledi?
Ne çalacak mı?
2-3 tane söylüyordu.
Evet arkadaşlar ya çok çok bilmiyorum.
Tamam ileride var.
Hadi görüşürüz Sefo. Allah aa, kaos. Abla çekirdeği al otur.
Şey ses Hendek'te olay.
Kanka Hendek'te olay.
Öyle ses.
Hendek olayları bitmez. Arkadaşlar Sefo eline ayağına sağlık. Görüşürüz. Bye. Bye Sefo.
Sefo hoş.
Bakın şurada. Ne? Neyi söylüyor?
Bitecek mi? Bundan sonra bitirecek mi? Ona bakalım.
Halay halay. <laughs> Niye durdu? Bitirdi ya, halaymış ama.
Allah'a emanet. Annenin doğum günü kutlu olsun. Konser şurada oldu. Okulda iki sokak aşağıda. Okul değil pardon. Üniversite. Üniversitemizde iki sokak aşağıda. İşte Hendek. Etkinliklerle dolu. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Geldiğimizden beri 4 yıl oldu. 3 yıl oldu pardon. İkinci konserdi bu. Biri 2-10 kalaydı. Biri de bu. Ama öyle yani. Neyse teşekkür ederiz yine de. Çekirdeğimizi aldık. Kampüsümüze geldik. Şurada kafeteryada çekirdek çitleyeceğiz. Şöyle bir üniversite hayatı var mıdır sanmam.